Merhaba ShiftDelete.Net izleyenlere. Şu anda karşınızda HTC Desire Eye duruyor. Esasında bu telefonu zaten 2 ay önce falan Hakkı Bey incelemişti.
Aynen, dış mihrakların desteğiyle beraber telefonu Amerika'da görmüştük Tolga. Çok beğenmiştim ben. Bir de biliyorsun HTC'ye karşı olan ilgim var. Yani kişisel telefonum uzunca bir süre HTC'ydi. Şimdi farklı modellerde kullanıyorum. HTC'yi de yanımdan ayırmıyorum. Şimdi HTC One M8 benim en çok sevdiğim telefonlardan bir tanesiydi. Ondan sonra çıkan bir telefon. Bu amiral gemi olarak adlandırılmıyor ama bana göre amiral gemi. HTC yani olabilir.
Gizli amiral gemisi.
Yani her ne kadar marka değil, hala biz HTC One'la götürüyoruz. Bir numaralı telefonumuz o dese de bana göre bu daha yetenekli, dayanıklı, kaliteli bir telefon. Dilersen kutuyu beraber açalım çünkü Amerikalarda gittiğimizde şey olmuştu.
Açalım.
Kutuyu açtırmamış. Yani kutu diye bir şey yok.
Ya bir de şimdi hani bazen ülkelerde kutu farkı olabiliyor. Kutu içeriğinde farklılıklar olabiliyor. Bu şimdi Türkiye'de satın alacağınız sürüm.
Aynen bak.
Garantili falan, jelatini hiç açılmamış. 0 kilometre.
Aynen Teknosa'ya gittiğiniz zaman ya da Teknosa.com'dan baktığınız zaman 1899 TL olması lazım fiyatı. Satın aldığınızda işte bu cihaz sizi karşılayacak. Açalım mı kutuyu?
Fiyatı kötü değil esasında.
Abi fiyat bomba.
Ama cihazın bir bataryası düşük.
Ya şöyle, onda çözüm var yani HTC'de.
2400 miliamper.
Bir bakalım istiyorsan beraber.
Tamam.
Şimdi kutuyu açalım, incelemede giydirmeleri yaparız Tolgacığım.
Aynen.
Bu arada yepyeni bir bıçak aldık. Onu gösterelim mi abi? Bu sefer ekmek bıçağı değil de şunu açayım diyorum. Bu arada bıçak efsane abi.
Olur. Çift taraflı olabiliyor.
Dur, bunu Çin'den aldım abi. 5-10 dolara falan. Pense, daha bir sürü şey var. Neyse biz bunu...
Bir de bunun artısı şu. Mesela bunu uzatıp daha böyle geniş yapabiliyorsun. Mesela şunu da şöyle şey yapıp hani direkt böyle saplamalık böyle süngü moduna girebiliyor.
<laughs> Abi sayende video 18 yaşından büyükler için oldu.
Evet.
Allah seni kahretmesin.
Evet, şiddet içeriğini şöyle kesmeyi böyle bir zevkle
Peki ama inanılmaz abi, böyle bir keskinlik yok ya abi.
deneyelim mi falan.
Abi hiç denemeni tavsiye etmem. Bu arada
Hayatta en sevdiğim şey o jelatine abanmak şu an.
abi gerçekten çok keyifli bir olay ya. KVK'nın etiketi de burada mevcut. Abi bu arada kutuyu açarken cihazın en sevdiğim özelliği çok iyi fotoğraf çekiyor olması. Su geçirmiyor olması ve işlemcisinin çok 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 küçük bir tık ileride olması. Yani ama böyle A, B, C, KVK bir şey olursa bizzat garantisi benim belgesi.
Snapdragon 801 Full HD için iyi yani.
Abi işte logo.
Genelde her şeyde kullanıcı hatası oluyor da.
HTC o konuda şey abi iyi. Yani Samsung gibi değil. Marka da vermiş oldum da doğruya doğru şimdi.
Doğru, Samsung'da her şey kullanıcı hatası.
Abi Samsung'un televizyonlarında bile sıkıntı yaşamaya başladım. Haberin olsun yani.
Bu arada kırmızısı da güzelmiş.
Abi çok şık telefon ya.
Türk bayrağı gibi böyle kırmızı beyaz.
Vallahi çok şık telefon ya.
Milliyetçilik yapalım.
Şuna bak abicim.
Ölürem Türkiye'm şarkısı veriyormuş zaten.
Vallahi çok güzel telefon ya.
Elime alabilir miyim?
Lütfen. Aa falan. Abi çok güzel telefon.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bence hani metal tamam güzel. Ama metale çok da gerek yok yani. Bu telefonda gerçekten hani güzel bir kalite hissi uyandırıyor.
Abi çok başarılı telefon. Bir kere arka tarafın çizilmez, etmez, su geçirmez. Ondan sonra ekran gayet büyük. Kamera iyileştirilmiş.
Ön kamera arka kamerayla aynı 13 megapiksel çift LED flash.
Efsane abi, tebrik ediyoruz.
Hani selfie fanatikleri için
Gerçekten benim favori telefonlarımdan bir tanesi. Acaba Note 4'ü bırakıp buna mı geçsem tekrar? Neyse.
olabilir.
Düşünüyorum. Şu kalem olayına iyi alıştım. Hani kalem olayını bırakıp buna geçerim doğrudan, öyle söyleyeyim. Neyse. Geçiyorum abi. HTC One M8'de gördüğüm kablonun aynısı. Aa, bir dakika.
Kulaklık biraz,
Abi kulaklık değişmiş.
evet, biraz böyle yalandan kulaklık koymuşlar.
Şimdi şu standart kablo kaç amper?
Evet. Beyaz olsaymış keşke, değil mi?
1 amper. Bu arada ben ne yapıyorum biliyor musun? Abi telefon daha hızlı şarj olsun. Belki telefonu elime alabilirim yakında ama bu iPad'in hayvan gibi şarjı var ya, bilmem 2,5 amper güç veriyor. Onunla şarj ediyorum abi.
Ben öyle yapıyordum. Şimdi Samsung'un hızlı şarj aleti de yüksek amper verdiği için onunla her şeyi şarj ediyorum. Hiçbir şey olmuyor. Çünkü bir telefon alabileceği maksimum amper alabiliyor en fazla.
Aynen, gel şu kulaklığa bakalım ya. Kulaklık bana birazcık dandik gibi geldi ya.
Kulaklık var ya, sanayiden böyle çıkma gibi böyle bir sıkıntı. Hani 10 liraya falan dağıtsan almaz kimse gibi böyle bir
Vallahi kulaklıkta biraz hayal kırıklığı yaşadım ya.
kulaklık yok. Bir de sünger bile koymamışlar içine. Hani kapı dışına şöyle bir.
Aynen ya. Abi bu var ya, kullandıktan bir süre sonra o kadar iğrenç oluyor ki. Yani ne dediğimi anladın değil mi?
Anladım. Hem o hem o hem bir de şey abi, dışarıdan ses kesmiyor bunlar.
Ben anlatmayayım abi. İğrenç oluyor yani.
Dışarıda her şey Allah ne verdiyse kulağına geliyor.
Abi bir de bak şöyle güzel bir telefon var ya. Hani bu telefonla beraber çok güzel bir kulaklık satın alınabilir.
Evet. Aynen, şuna bir de kulak içi bir kulaklık hediye edilebilir telefonla yakın. Mesela Nokia'nın öyle telefon renginde kulaklıkları oluyordu ya.
Abi Nokia'nın hayvan gibi tasarıma sahip kulaklıkları var. Çok iyi ya.
Yani şimdi sen şöyle bir telefon yapmışsın güzel. Kulaklık da bununla uyumlu olsun. Şöyle yakından bir detay alayım.
Ve minimum kağıtlar.
Bu arada bu telefon
Başka da bir şey yok ya Tolga.
IMEI'sini saklayalım da.
Şunlar NFC tag olabilir mi abi?
Yok abi ya, değildir.
Değil değil mi?
Keşke öyle bir şey olsa.
Beklentilerim yüksek. Abi kulaklığa hiç dokunmayacağız. Şunlar zaten standart.
Aynen.
500 tane şarj aletimiz olduğu için şunu da şöyle bırakayım. Garanti belgelerini de atayım. Şunları şöyle yapalım.
Bir ilk açılış mı yapalım?
Aynen abi, şu düğmeye basayım mı?
Basalım.
Şarjı vardır diye tahmin ediyorum.
Şarj.
Power butonu. Power'dır inşallah. Aynen.
Abi ekran da çok güzel. Yani ayıp olacak şimdi HTC One M8 yerine, yani şahsi olarak millet soruyor sonuçta, abi sen ne tavsiye ediyorsun diye. Göster abi beni. Çek abi, marka yakın abi. HTC One M8 yerine işte bu telefonu tavsiye ediyorum. Alabileceğiniz en iyi Android işletim sistemli akıllı telefonlardan biri. Liste başı olabilir mi?
O kadar değil bence.
O kadar değil çünkü Snapdragon 805'ler çıktı.
Evet.
Ama şimdi olay sadece işlemci değil Tolga. Yani tasarım.
Tabii deneyim. Sense arayüzüyle beraber HTC hızlı çalışıyor.
Ha.
Onu kabul ediyorum.
Aynen.
Ama hani Desire ailesi hep biraz güncelleme açısından falan geride bırakıyor HTC. Hani bir One serisi gibi değil şimdi. One'lara hemen güncelleme gelecek. Bunu ne zaman Android 5 geleceği belli değil.
Yani ben yine ümitliyim çünkü Google Play Edition falan filan hani belki ama bir sürü de operasyon gerekiyor. Abi benim en sevdiğim akıllı telefonlardan bir tanesi. Olay sadece işlemci değil. Abi Galaxy Note 4 kullanıyorum. Bilmem ne işlemcimiz var biliyorsun. Bayağı iyi. Yani sen dün gördün beni, takılıyor yani.
Ama sen arkadakileri kapatmıyorsun. iPhone'a biraz alışkanlık var.
Abi 2500 lira vermişiz yani telefonu. Şimdi arkadaki şeyleri mi kapatayım böyle?
Ya orası öyle.
Fakir fukara gibi diyeceğim de ya sakın yanlış anlamasın, geyik olsun diye söylüyoruz. Abi deneyimi de işin içine katarsam bana göre tercih edilebilecek en iyi telefonlardan bir tanesi. Fiyat da fena değil. Yani bunu tavsiye ediyorum sevgili izleyiciler. Kutu açılışını birlikte yaptık. Şimdi testler yapacağız, fotoğraflar çekeceğiz, videolar çekeceğiz, diğer telefonlarla kıyaslayacağız. Sonra da bunu ShiftDelete.Net'te yayınlayacağız.